Hayırlı geceler arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, hava durumu uzmanı kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. G F S gece güncellemesiyle karşınızdayız. Evet, ılık havanın etkisindeyiz arkadaşlar. Yavaş Afrika'dan ılık hava biraz etkili olabilir önümüzdeki hafta. E, ondan sonra birkaç serin dalga görebiliriz arkadaşlar. Ardından biraz daha sıcaklık artışı, ardından e, kuvvetli soğuk hava dalgası da görme ihtimalimiz olabilir. Ayın on ikisi on üçünden itibaren arkadaşlar e, bir soğuk hava dalgası belki görebiliriz. Evet, ayın yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, e, evet on bir, on ikisi, on üçü gibi arkadaşlar bir soğuk hava dalgası da geçişi olabilir. E, bunu da takipteyiz inşallah arkadaşlar. E, takip edeceğiz. Evet, şöyle e, yağış durumuna bakalım arkadaşlar. Kar durumuna inşallah bakalım ne durumda. Evet, güneyden gelen yağışlı sistemler etkili oluyor arkadaşlar. E, belki bu soğuk havanın gelişi de bir kar görüşü e, görünümü olabilir. Evet, hemen Türkiye'ye bakalım arkadaşlar. G F S gece güncellemesini, Türkiye'mizin durumuna bakalım. Evet, önümüzdeki günlerde hafif yağmurlar bekleniyor arkadaşlar. E, çok kuvvetli bir yağış şu an için beklenmiyor. Trakya'da hafif yağmurlar oluyor İstanbul için. Ardından Karadeniz'e ilerleyen yağışlar görülüyor. Önümüzdeki Cuma'dan itibaren bir yağışlı dalga daha görülebilir arkadaşlar. Aralıklar böyle yağışlar e, görünüyor ama şu anda tam sürekli değişiyor arkadaşlar. Tam net değil. Tabi yağış için biraz daha G F S'ye baksak daha iyi olacak. E, E C M F'ye baksak daha iyi olacak arkadaşlar. Şimdi sıcaklığa baktık. Sıcaklık üzerinden daha çok e, tahmin yapıyoruz. G F S üzerinden. Evet, bu hafta oldukça ılık olabilir arkadaşlar. Ardından bir soğuma bekleniyor. Ardından tekrar ısınma. Ardından bir tekrar e, soğuma bekleniyor ki ayın on ikisi on üçü gibi kuzeyimizden bir soğuk hava geçişi de olabilir. E, bunu da inşallah takip edeceğiz arkadaşlar. Evet, G F S gece güncellemesi böyleydi arkadaşlar. İnşallah bir dahaki güncellemede görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Güle güle.